Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kulu kavlen sedida. Yuslih lekum a'malakum ve yaghfir lekum zunubakum. Ve men yuti'illâhe ve resûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Sadakallahul azim. Emri ilahi nedir? Cenab-ı Hak ne buyurur? Buyurur ki, ey Müslüman kullarım, Allah'tan korkun, doğru söyleyin, yalan katmayın, hiçbir şeyin içine hile katmayın buyurur. Böyle yaparsanız buyurur, ibadetleriniz düzgün çıkar, her işini düzeltirim buyurur. Günahlarınızı da affederim buyurur. Bir insan Allah'a, Peygamber'e itaat edecek olursa, dünyada ve ahirette kurtulur, hiç musibet görmez buyurur. Ayet-i kerimelerin manası bundan ibarettir. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri buyuruyorlar. Cenab-ı Celle Ala Yahya aleyhisselama beş mesele göndermiş. Bunları kullarıma öğret, kendin de yap buyurdu. Sonra Yahya aleyhisselam biraz gecikti. Derken içeride Hazreti İsa aleyhisselam Cenab-ı Hak haber gönderdi. Yahya'ya böyle şey emrettim. O yapacaksa yapsın, yapmazsa sen yap buyurdu. Geldi Yahya aleyhisselam haber verdi. Yahya aleyhisselam dedi ki kardeşim aman dedi benden evvel gidip de bunu söyleme dedi. Sonra Allah beni yere batırır dedi. Kıyamete kadar üzerimde leke kalır dedi. İşte ben çıkıyorum hemen anlatacağım dedi. Sonra Kudüs Şerif'te Yahudilere emretti. Yahudiler o vakit hepsi gavur olmamışlardı. Anladık mı? Bu zamanın Müslümanları gibi. Yarısı gavur, yarısı Müslüman, münafık, doğru, camiye gelen öyle çok fesat zamanlarındaydı. Yahudiler Müslümanların en kuvvetlisi ıznardı. Sonra hepsi birden Cenab-ı Peygamber yüzünden gavur oldular. Davet etti onları Kudüs Şerif'in camisine öyle girdiler ki pencereleri bile doldular. Merdivenlerde, bilmem çıkıntı yerlerde cami almadı onları buyurur. Sonra Yahya Aleyhisselam buyurdu ki Allah Azimüşşan beş tane emri vardır. Ben yapacağım, siz de yapacaksınız buyurdu. Birincisi, Buyurur ki bir hayır ibadet yaptığınız vakit şirk koşmayın katiyen, gösteriş yapmayın. Yaptığınızı Allah için yapın buyurur. Bu böyle gösteriş, mürailik yapmak neye benzer? Ne fena ahlak bilir misiniz? Birisinin bir kölesi yanaşması olsa, ona tutsa sermaye verse, otur burada ticaret yap, kazandığını bana getir demiş olsa. Sonra o yanaşma, o hizmetçi, o köle, yaptığı ticareti çalsa efendisine vermemiş olsa buyurur. Hanginiz razı olur buna diyor, köleniz böyle yapsın. Öyleyse sizin de Allah, yaratan Allah'tır. Allah'ın kullarısınız. Sizi besleyen, yediren, içiren, iskan eden O'dur. Sakın ibadetlerinizde şirk koşmayın. Birincisi bu. Şirk bizim lisanımızda mürailik demek. Gösteriş demek. İbadet yapar, ahaliden bir şey bekler. Sadaka verir, görsünler, beni methetsinler. Cenab-ı Hak kabul etmem diyor işte. Bana ortak sokmayın. Sırf benim için yapın. Hiç kimsenin gördüğünü istemeyin buyurur. Geçen derste de geçtiydi. İsa Aleyhisselam ne buyurdu? Kandil oruç tuttuğunuz vakit dudaklarınızı yağlayın ki anlamasınlar oruçlu olduğunuzu buyurur. Sonra sizi methederlerse koltuklarınız kabarır. Cenab-ı Hakk'ın sevabına kanaat etmezsiniz diyor. Gene geçen derste geçtiydi. İnsanın ibadetlerinin içinde karıncanın ayağın sesinden daha nazik bir takım gösterişler vardır buyurur. Sonra ya Resulallah nasıl farkına varalım bunu dediler. Şeytan bu kadar oynatırsa. Bir dua öğrettim dedi. Neydi o dua bakayım? Hiç ezberlemediniz mi? Geçen hafta daha öğrettim size. Ya Rabbi, bilerek sana şirk etmekten, gösteriş etmekten, ihtirastan, ihlastan kaçırmaktan sana sığınırım. Bilmeyerek yaptıklarımı da Ya Rabbi affet. Bunu devam edersen o vakit farkına varırsın. Şeytan nereden aldattığını. Bazı adamlar diyor ki, ya haberiniz var mı? Filan adam Ali Efendi böyle bir halt etti. La havle ve la kuvvete. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu adamın bir sözünün altında üç tane şirk var diyor kitaplar. Şeytan bunu üç cihetten aldatıyor. Birisi yani ben iyi adamım, ben ondan iyiyim. Bunu anlatmak istiyor fikri. Bundan sonra bana bakın, bana hürmet edin diyor. Sonra gıybet ediyor, bir de iftira da var işin içinde. Bak bir laf söylüyoruz ama altında üç şirk var. Cenab-ı Hakk'ın nehyettiği farkına varamıyoruz. İnsanda böyle kurnaz ahlak vardır. İkincisi, Namaza kalktığınız vakit terbiyeyle namaz kılın buyuruyor. Zira Cenab-ı Celle Ala kıble tarafından insanı namaz kılana iltifat eder buyuruyor. Ne vakit terbiyesini bozarsa Cenab-ı Hak perdeleri indirir, bakına bakmıyor. Anladık mı? Namaz kılarken gayet şey edeceğiz. Terbiyeyle kılacağız. Bazı göz yanından sağa sola bakma. Duvara tavana bakıp durma namazda. Bak Cenab-ı Hak sonra iltifat etmem size buyuruyor. Tadil-i erkanla kılacaksın. Namazın altmış altı tane sünneti var. yirmi tane vacibi vardır. beş altı tane faraiz var. Bunlara dikkat etmeli. Üçüncüsü diyor, Cenab-ı Hak size orucu emrediyor buyuruyor. Oruç ne demektir bilir misiniz buyuruyor. Hani bir adamın üzerinde misk amber olacak olursa, herkes bunun kokusunu istese, aman bana de biraz verdiseler. Nasılsa diyor, oruç aynen Cenab-ı Hakk'ın yanında böyledir buyuruyor. Oruçlu adam gittiği yerde melaikeler öyle güzel koku alırlar ki ondan, hatta ağzına ağzına verirmiş koklayıncarak. Sebebi nedir? İnsan oruç tutunca nefesi ağırlaşır ama Cenab-ı Hak melaikeleri öyle gösterir onu buyurur. Sonra buyurur ki dördüncüsü, size sadakayı da emrediyor Cenab-ı Celle Ala. Sadaka neye benzer bilir misiniz buyurur. Bir adamı düşmanlar esir yapıyorlar, yakalıyorlar. Mesela Bulgar gavur gibi bakırsın yakalıyor. Kafasını kesmek için oturtturuyorlar sandalyeye. Sonra diyor ki yahu beni öldürüp de ne kazanacaksınız? Bak zengin adamım, ben size elli bin lira vereyim, yüz bin lira. Hayır, hayır. Az çok ne varsa veriyor. Sonra düşman diyor ki canım bu kadar parayı ne şey edelim? Parayı alsak daha iyidir diller, bırakırlar. İşte sadaka aynen böyledir. Yani sadaka insanı her beladan muhafaza eder. Hele erkenden sadaka verdin mi bak, akşama kadar insanı muhafaza ediyor. Cenab-ı Peygamber ne buyurur? As-sadakatu şey'un acib. Sadaka acayip şey, acayip şey, acayip şey. Bunun kıssaları gayet çoktur. Musibet daimen hasis adamların başındadır. Onların evlatları bakarsın, taksı altında kalır, kuyu düşer bilmem ne. Sadakayı çok verenlere hiçbir şey olmur. Muhafaza ediyor sadaka. Beşincisi buyurur, size Cenab-ı Hakk'ın zikrini emrederim buyurur. Allah'ı unutmayın, kalbinizden düşünün, ağzınızda daimen zikredin. Zikirlerin en sevgilisi Cenab-ı Hakk'a. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Sonra Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Bunlar çok büyük ziktir. Cenab-ı Hakk'ın sevdiği zikirler. Zikrin en büyüğü namaz.
İçinde bak, Kur'an var namazın içinde. Sonra kıble de var ki kıbleye karşı bakırsın. Sonra Cenab-ı Hakk'ın huzuru da var, tazim ediyorsun. En büyük zikir. Ondan sonra namaz, sonra Kur'an okumak. Ondan sonra bu tesbihler etmek. Evet. Zikir neye benzer bilir misiniz buyurur. Düşman bir adamı takip eder. O da kaçar kaçar. Nihayette bir kalaya yanaşır, kalanın içine giriyor, kapıyı kapatıyor. Düşman da dönüyor. Bu düşman kimdir? Şeytan. İnsanı takip eder. Cenab-ı Hakk'ı zikrettikçe yanına gelmiyor. Bak, Auzu Besmele'yi okudun mu kafir te yirmi metre kaçar oraya. Oradan bakar. Ne vakit dalgın olduğunu gördü mü Allah'ı unutursan gelir sağ omuzuna bilir varır yapma. Yemek yerken de böyle bak. İnsan besmelesiz yemek yedi mi şeytan beraber yemek yiyor. Auzu Besmele çekersen, yemeğin ortasına aklına gelir çekersen kusturursun. Yedi yemeğin hepsini kusur. Cenab-ı Celle Ala benim hazinemde zikirden büyük nimet yok buyuruyor. Anladık mı? Cenab-ı Hakk'ın hazinesinde zikirden büyük bir nimet, bir hediye yoktur. Onun için sadakadan da büyük, oruçtan da büyük, işte namazdan büyük ibadet yok dedikleri budur. Başta iman vardır. Bir gün Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti Ashab-ı Kiram'ın yanına çıktı buyuruyor. Buyurdu ki ey bu ümmetim buyurdular. İçinizden hiç kimse ister mi? Allah kalp körlüğünü kendisinden alsın. Akıl fikir versin, Müslümanlığı anlatsın, ahiret yolunu, gavurluğun yollarını anlatsın, buna da çekinsin. Bunu isteyen var mı içinizde buyurdu. E kim istemez ya Resulallah? Bunu da böyle bilin ki buyurur. Bir insan dünyayı sevecek olursa, ümidi uzun olur da ölümü unutacak olursa buyurur, Allah kalbini kör eder buyurur. Artık dünyayı ne kadar severse. Demek insanın kalbini kör yapan şey dünya muhabbeti. Dünyanın en kuvvetli kolu paradır. Anladık mı? Artık nasıl kazanacağını düşün bu parayı. Alnının terinden mi kazanırsın? Hırsızlıktan mı? Ne? Üzerine hak geçirme. Bir amele bir yerde iş yapacağı vakit şey sahibinden şart koyacak. Ben ezan okundu mu camiye gideceğim. Bu şartı kabul edersen işlerim, yoksa işlemem desin. Sonra telafi ederim. Heriften yevmiye alıp da namaz kılacağım diye uzun uzun bak, amele de fabrikada da böyledir. Eğer namaz kılacağım diye yarım saat musluk başında gezinir de sallana sallana şey ederse, uzun uzadıya namaz kılmazsa sonra Allah yevmiyeyi haram eder insana. Zikrin sonra yaparsın. Yoksa hak geçer üzerinize.
İnsanın kalbini kör eden bir şey dünya muhabbeti işte artık. Dünyanın en meşhur tarafı paradır. İşin içinde elbise de var, niyet var, gösterişlik vardır, rütbe, hepsi giriyor dünya içine. Sonra buyuruyor ki bir insan bu dünyaya kıymet vermeyecek olursa buyuruyor. Dünyayı sevmiyor adam, kalbine sokmuyor. Parayı gördüğü vakit imrenmiyor. Parasını elinde gezdiriyor, kalbine sokmuyor. Sonra diyor, ümidini kısaldırırsa, yani her gün öleceğim diye böyle aklına gelirse buyuruyor, Allah buna tahsil etmeden ilim verir buyuruyor. Cahil adam ama bilgi veriyor, ne anlayış veriyor. Kendi kendine bulur Müslümanlığı bakıyorsun buyuruyor. Allah hidayet vermeden, birisi kendini ıslah etmeden evvel kendi kendine ıslah olur. Kalbi nurlu olan bir insan Müslümanlığı kendi kendine bakarsın, söker meydana çıkarır buyuruyor. Bir insanın dünyayı sevip sevmediğini neyle bileceğiz bakalım? Bunu tecrübe edeceğiz. Bak, Müslümanlığını eğer hiçbir şeye satmazsa o vakit anla ki dünyayı sevmiyor. Eski asnaflar ezan okunduktan sonra para alışveriş yapmazlardı. Herif geliyor diyor, ver bana bakalım şurada bin liralık şey ver. Ezan okundu, ben beş para satamam senedir. Dükkanı kapatır gelir. Şimdi bu adam dünyayı seviyor mu, sevmiyor mu? Ha? Bu kadar ticaretten vazgeçen bir insan. Bak Cenab-ı Peygamber ezenden sonra alışverişin bereketi yoktur dediği için hiç kadına alışveriş yapmazlardı. Demek para bunun gönlüne girmemiş bu adamın. Cebinde gezdiriyor. İşte bu dünyayı tahrik bu demektir buyuruyor. Sonra ölümü çok konuşur, ölüme hazırlanır, vasiyetini yapıyor. Dünyayı sevmediğinin alameti budur. Yoksa parası olmasın, fukara kalsın, iş yapmasın manasına değildir. Evet. Sonra buyuruyor ki bunu da bilin ki sizden sonra bir takım insanlar gelecekler buyuruyor. Kendilerini saydırmak için insan öldürecekler buyuruyor. Evet. Dövecekler, ezecekler, kendilerini tanıttırmak için insan öldürecekler buyuruyor. Böyle zalimler gelecek buyuruyor. Sonra zengin olmak için buyuruyor, hırsızlığa başlayacaklar. Hasislik yapıp fukaraya bakmayacaklar buyuruyor. Kurulur durur, ben büyük adamım diyor, haram bilmez, şey bilmez, fukaraya bakmaz, böyle adamlar gelecek buyuruyor. Sonra kendilerini sevdirmek için dal kavukluk yapacaklar. Bu adam beni sevsin diye bakarsın, yalan söyler, keyfine göre söyler, Müslümanlığı çürütür yanında. Ulan maksadın nedir? E efendim beni saysınlar diye yapıyorum buyuruyor. Söylüyor maazallah.
Sonra buyuruyor ki bakın, ahlak tamamen bozulacak ahir zamanda. Eğer o zamana yetişirseniz buyuruyor, fukaralığı kabul edip de böyle hırsızlıktan zengin olmazsanız buyuruyor. Kimseye dal kavukluk yapmayıp da darılırsa darılsın, hakkı söylüyorsun, isterse darılsın. Bunu da yaparsanız buyuruyor, beni sevmeyecekler. Dal kavukluk yapmayacağım derseniz buyuruyor, mezelleti kabul ederseniz buyuruyor, Allah azimüşşan ondan sonra elli tane sıddıkın sevabını verecek o zamanın Müslümanları. Sıddıkın ki evliyaların büyükleri. Gene buyurur ya, ahir zaman Müslümanları avuçlarında ateş taşır gibi Müslümanlık tutacaklar. Allah her birisine yüz şehit sevabı verecek buyurur. Tamam bu zaman işte. Ama kıymet vermeyeceksin dünyaya. Cenab-ı Celle Ala İbrahim Aleyhisselam'ın kitaplarında ne söylüyor bak. Ne nasihat diyor. Ey dünya diyor, dünyaya hitaben. Sen benim iyi kullarımın yanında hiç kıymetin yok. Ayak altında çiğnerler seni, yüzüne bakmazlar buyuruyor. Evet. Sen ne kadar süslenirsen süslen diyor. Abartılan büyük, elbise güzel, rütbe büyük. Hiç katiyen benim sevgili kullarım sana kıymet vermeyeceklerdir buyuruyor. Senin adavetini onların kalbine verdim buyuruyor. Dünyaya katiyen muhabbetleri yoktur benim sevgili kullarım buyuruyor. Sonra yüz çevirirler diyor. Bakmazlar, kıymet vermezler. Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulları hani insanın yüzüne bakmadığı gibi böyle kıymet vermezler. Bugün sabahleyin tüccarın birisi camide ibadetten eski Müslümanlardan birisine para getirmiş. Zekat getirmiş. Adamcağız demiş ki, şeytan senden başka bir ilçe bulmadı mı demiş. Al paranı demiş, atmış kucağına git buradan demiş. Anladık mı? Neden yaptı bunu acaba? Hem de yüklü para getirdi, camide veriyor. Neden yaptı bu adam bunu? Paraya muhabbeti olmadığında, ibadet arasında getirip de beni zihnim meşgul etti diye attı. Eğer parayı sevmezseydi bu kadar bin lira, iki bin lirayı atar mıydı? Neden tatlılıkla söylemedi bunu da böyle tekrir etti? Böyle camide ibadet arasında gelip girdiği için onun terbiyesizliği o. Vereceksen dışarıda ver. Camiye girip de adam ibadet ederken para verilir mi? Onun için darıldı. Sonra Cenab-ı Hak dünyaya buyuruyor ki, ey dünya diyor, senden daha aşağı bir mahluk yaratmadım buyurur. Benim nazarımda, Allah'ın nazarında dünyadan hor bir mahluk yoktur buyurur. Her şeyin ufaktır Allah'ın yanında buyurur. Nihayette munkarız olup gideceksin. Anladık mı? Dünya fani mi baki mi? Söyleyeyim bakayım. Ne vakit fani olacak? Ha. Adem Aleyhisselam'ın devrinden yedi sene gittikten sonra Allah bu dünyayı yıkacak. Cuma günü hem de harap edecek. Ne kadar alamet var dünyanın.
Ufak alametler yüz, büyüklerde on. Ufak alametlerden ne var bakayım bildiğimizden? Bir defa vazifeler hepsine ahillere verilecek. İş yapacak adama iş vermeyecekler. Nerede cahil iş becerirse ona verecekler. Çünkü rüşvetten tayin ediyorlar. İkincisi zinanın binanın çoğalması, ahalinin ahlakı bozulması, terbiye olmaz, şey yok, haram yemek, rüşvet çoğalacak. Ondan sonra katipler çoğalacak. Anladık mı? Eskiden mahallede bir katip var, ahir zamanda hepsi katip olacak. Sonra kadınlar ev geçinmekte erkeklere ortak olacaklar. Eskiden erkek beslerdi evi. Ahir zamanda kadınlar da ev işine, masrafına karışacaklar. Yani memur olacaklar şurada burada. On günlük memleket bir saat kadar yaklaşacak. Ne demek bu bakayım?
Süratli vesait.
Ha, süratli vesait çıkacak. Bak, on günlük yere bir saatten tayyareyle gidecekler bunlardır. Sonra çarşıların kesadi. Anladık mı? Çarşılar kesat olacak. Bakacaksın, ticaretler duracak, esnaflar müşteki olacaklar. İşte böyle yüz on tane alamet var. Sonra şırıngeyle semizlenmek çıkacak ahir zamanda. Ne demek bu? Cenab-ı Peygamber buyurur. Şimdi iğneyle semizlenmek çıktı ya, bunu da haber veriyor. Bunlar küçük alamet. Büyük alametler hangisidir? İşte Hazreti Mehdi, Deccal'in çıkması, Yecüc Mecücler çıkacak. Yecüc Mecücler kim? Bölşevikler. Bir gün bunlar Arabistan'a gelecekler. Allah bunları hastalıkla helak edecek. Sonra ahir zamanda semanın haritası bozulacak. Bakarsın güneş üç gün doğmayacak. Nihayet battığı yerden çıkacak. Dabbetül ard çıkacak. Bir ateş çıkacak. Maazallah dünyayı saracak. Ahaliyi kovalayacak. Şam'a giden kurtulacak elinden. Böyle bir çirkin çirkin korkunç alametler. Sonra Cuma günü nihayette dünya harap olacak. Dünya bir kalkıp inecek, dağların yarısı yere girecek. Sonra bir çıkacak, gene inecek tekrardan. Dağlar moluz olacak. Üçüncüsünde toz alacak. Denizler ateş alacak maazallah. Anladık mı? Ahali sarhoş gibi. Ama o zaman da Allah mümin bırakmayacak. La ilahe illallah diyenlerin hepsinin canını vaktiyle alacak, göstermeyecek o çirkin şeyi. Hayvanat-ı vahşiye, aslan kaplanlar şehirlere kaçacak. Ağaç gibi yılanlar bakacaksın çıkacak yerden ne oluruz diyerek. Yani kıyamet böyle çirkin bir şeydir. Evet. Dünya fani işte. Sana hükmettim ey dünya diyor. Yarattığım günü sana öyle bir hükmettim ki diyor, kimse kalmayacaksın diyor.
Kimse de sana kalmayacaksın buyuruyor. İstediği kadar hasislik yapsın, para toplasın diyor. O parayı gene ellerinden alacağım buyuruyor. Müjde olsun benim sevgili kullarıma ki buyuruyor. Kalplerinden rızayı görüyorum. Ya Rabbi bize ne emrettiysen razıyız, ne rızkı verdiysen razıyız. Nerede iskan edersen razıyız diyen hiç itiraz etmiyorlar. Cenab-ı Hak nasıl kullanırsa razı olurlar. Evet. Kalplerine bakarım doğruluktan, istikametten başka bir şey. Aman ya Rabbi ne olursa olsun yalnız bana gazap etme, benden razı ol diyor. Müjde olsun bu kullarıma buyuruyor. Benim yanımda onlara ne ceza var biliyor musunuz buyuruyor. Kabirden kalktıkları vakit buyuruyor. Altı taraftan nur yürüyecek önlerinde buyuruyor. Melaikeler saracak ondan sonra. Gelin gelir getir gidiyor Cenab-ı Hakk'ın huzuruna böyle nurla, melaikeyle gelecekler benim huzuruma diyor. Allah cümlemizi böyle güzel kullardan eylesin.